Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit Kassadinscreed ve bugünkü videomuzda Nautilus Jungle yapacağız. Neden arkadaşlar? Geçen yama notlarını sizlere videosunu çekmiştim. Ben neden buff aldığını bilmiyorum. Hem ilk yeteneği hem üçüncü yeteneği Nautilus'un bufflanmış arkadaşlar. Rito'yu anlamadım. Direkt yani yeteneğin kendisinin hasarı bufflanmış. A P'si çok güçlü. O videoda demiştim zaten sadece Nautilus oynayacağım diye. Bu Nautilus'ta dördüncü maçım. Üst üste bütün maçları kazandım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle ki lig fark etmiyor arkadaşlar. Hani ben şu an bunu yeni Zümrüt'e kastım. Bunu videolarla yavaş yavaş Master'a kasacağım ama bu Challenger Elo'da da gider. Haberiniz olsun. Video şurada giderse like atmayı unutmayın. Ben şimdi size bu şampiyon ne oldu onu söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle şampiyonun taban canını arttırdılar. Yani canı artık daha fazla. Armorunu arttırdılar. Üzerine ilk ve üçüncü yeteneğini buffladılar. Hasarını arttırdılar. Yani böyle çok yönlü bir buff geldi Nautilus'a. Bence gerek var mıydı? Kesinlikle gerek yoktu. Artık bakacağız arkadaşlar. Benim umurumda değil. Ben lig kasmamı ve eğlenmeme bakarım. Şimdi. Bu arada karşıda tank olunca korkuyordum ben. Tanklar var, tek atamayacağım. Ya geçen maç Garen'e, tank Nunu'ya falan tek atmaya başladım arkadaşlar. Değişik değişik bir çar ya. Değişik. Vallahi alın oynayın. Umurumda da değil. Ne oluyor lan? Hayırdır oğlum? Birebir de alamayabilirim aşağıdan çünkü şey paşası geliyor bunun. Yani bana flash attırdınız da benim takım arkadaşlarım gelecek mi? Geldi, hadi vur. Aldım onu. Çok güzel. Ultiyi atacağım. Umarım kill bende kalır. Nice. Gerçekten inanılmaz basit bir şampiyon arkadaşlar. Sadece şunu bilmeniz lazım. Artık dördüncü üst üste oynadığım için daha önce de oynadım. Yani şampiyonun anlık bir hasarı var. Yetenekleri vurduğunda yani sonrasında devam hasar, devamlı hasar veremiyorsun. O yüzden birazcık kaça kaça oynaman lazım. Özellikle başlarda. Daha sonrasında zaten tek atıyorsun. Ama E yeteneğinin bekleme süresi o kadar düşük ki zaten adamları zaten o C C içinde ikinci E yeteneği falan geliyor. Adamı zaten öldürüyorsun yani. Çok çok iğrenç bir çar. Lan hayırdır la? Tuttu mu? İyi deneme. E gel. Gel gel baba gel. Senin ultin daha yok. Tamam ben vurdum, yapacağım yaptım, ultim yok. Ne yapayım anlamadım ki kanka sana. Yok bir şey yapamam şu an. Geldi reis geldi. Kartın nerede oğlum? Tamam al bunu. Allah rızası için kart çek. Tamam. Oh çok gerildim arkadaşlar. Çok gerildim. Bu adam kart çekecek mi çekmeyecek mi? Ne çektiğini anlamadım ama ben güzel bir video çekiyorum, onu biliyorum. Ya şu sıralar çok fazla vakit bulamıyorum Wild Rift oynamaya. İçerik içinde şu an oturdum. Şu an böyle dört beş video çekesim var. O yüzden şu an video çekeceğim. Böyle farklı farklı video fikirlerimi çıkardım. Ama dediğim gibi ben Wild Rift oynarken keyif almaya bakıyorum arkadaşlar. Eğlenme. Evet hani ligim biraz düşük hani bu video hesabım. Arada tryhard diğer hesapta oynuyorum yüksek elo olarak. E bunu da yavaş yavaş çıkarıyorum. Alın oynayın. Ben size çok açık, net ve doğal davranıyorum hani videolarımda, içeriklerimde. Bunu da doğal söylüyorum. Bazen mesela çekiyorum böyle fantastik şeyler, diyorum ki bunu yapmayın, hani bu troll. Bazen Soraka gibi. <laughs> Geçen yaptım, çok güzeldi o. Bazen de işte Nautilus, Volibear'ı da çekmiştim. Mesela bu şampiyonlar yani elo fark etmez. Hem eğlenceli hem çok güçlü. Ya şunu Allah için bir oynayıp sonra videoma gelip yoruma yazar mısınız? Abi oynadım, Allah razı olsun. Plattım, altına düştüm, teşekkür ederim. Bunları da az çekmedik ya. LoL zamanında var böyle insanlar. Abi zümrüttüm, plata düştüm sağ ol. Abi master'dım, elmasa düştüm, Allah razı olsun. Aynen kanka. Oyunda düşme bile yok diye biliyorum ben. <laughs> Neyse, base atalım. Keyfimize istiyor. Bir dakika ya, hayırdır lan sen. Gel lan buraya.
Tehlike.
Ya, ölmeyeceğim mi?
Aman vermiyorsun.
Ya ben niye flash attım madem adam öldü? Okey arkadaşlar, bizim buradan kaçmamız lazım. <laughs> Kaçtım. Kandırdım.
Takımından biri katledildi.
Zinza beni arıyor bu arada. Görüşürüz Zinza.
Büyülü ruh ve okyanus ejderi ortaya çıktı.
Zinza'ya fark atmışım ha. Lan. Hop kaçtım. Ya ben kaç. <laughs> Bizim çocuğu baitledim mi ben?
Takımından biri katledildi.
Tamam yani ben ya çok umurumda değil. Ya ejderi ya alsak ya.
Geliyorum. Rakip takım ejderi katletti.
Nasıl tutmadı ya?
Geri çekil.
Çok iyi denedim. Kaçmayı çok iyi denedim bu arada. Enti. Tamam, biraz ciddi oynamamız lazım bu oyunu bu arada. Adamlar yani bizimkiler hem o kadar iyi değil. Hem adamlar sıkıntı. O yüzden dikkat edelim. Ben normalde orada ejderi bırakıp alamete falan gitmem gerekiyordu arkadaşlar. Yani hani öyle de oynamam gerekiyordu.
Rakip seriye bağladı.
Şu bot lane'i bir keselim.
Geliyorum.
Oy! Beni koruman lazım. Niye hareket edemiyorum ya? Anasını satayım, bu ne ya? Şu Gnar'a bu arada şey yapalım arkadaşlar ya. İstiyorum ki Volibear'ı direkt öldürüp yani kulesini açalım Volibear'ın. Geldim geldim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tam gelmiyorum. Geri çıkmış. Ya geri çıkmadıysa geleyim. Geldim. Ah ulti. Çok güzel. Hop hareket ettirme bunu. Slowladım. Okey. Al bunu, aldım. Çok iyi. Şimdi bu adamın direkt kulesini almamız lazım. Amacım buydu zaten. Kill'i aldık. Şimdi kulesini alalım. Ne Zinza geliyor ama onu da kule altına tekleriz, öyle diyeyim yani. Bu arada Rabadon'un bitmiş lan.
Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Gelsin gelsin. İrele gelsin. Şey gelsin. Hatta ben buradan bu çocuğun kafasına binesim var da. Neyse. Çalmaya çalışacaktım da devam etmeyeyim. Yani ben bu arada size şunu da söyleyeyim. Mesela geçen de ben Nautilus videosu çekmiştim arkadaşlar. Nautilus videosu çekerken şey dediler ya, senin yüzünden herkes alıyor, feedliyor. Ya bu onun Nautilus oynamasıyla alakalı olduğunu şöyle sanmıyorum. Oh. Oh. Vurdum buraya. Beyler vakiller. Ultiyi arkadakini attım, ona da çarptı. Yani Nautilus yani çok basit bir şampiyon olduğu için failleyemezsin yani. Hani çok <laughs> basit oğlum, hiçbir şey yapmıyor. Bir tek Q atmaya çalışman lazım yani. Ya büyük ihtimalle sen jungle oynamayı bilmiyorsun. O yüzden hani jungle rotasyonu falan, hani kampları alman gerektiğini, ne zaman neyi alacağını falan bilmediğin için büyük ihtimalle oynarken feedleyip kötü oynuyorsun. Yoksa çok basit bir şampiyon arkadaşlar. Öyle gelip de bana benim hatam, senin video çektin Nautilus oyna. Oyna abi, çok güçlü oyna zaten. Ama düzgün oynayın yani. Taşıyın maçları. Aşağıda çok fazla farm var. Bu farmı bana bıraktılar resmen.
İşte olay budur ya.
Ya normalde benim de yukarı, bak üç kişi yukarı, benim de orada olmam lazım. Ama bunlar çok fight atıyor. Hiç kimse farm yapmıyor. Şimdi farm yapmak da çok önemli arkadaşlar. Ben bu savaşlara gidip savaşı kaybetsem kötü. Ha şöyle bir şey var. Benim takımım savaşıyorsa takımıma yardım etmem gerekiyor. Ama takım kaybetti. Şu an daha fazla yardıma gidemeyeceğim. Hiç de önemli değil. Ben bayağı kastım zaten. Burada birilerini tekleyeceğiz. Merak etmeyin. Şimdi buradan bak yavaş yavaş eksiltiyoruz. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Burada bir Zinza'yı avlayacağız. Gelsin. Aa, buradalar. Oo, hepsini keser misin? Hop dojladım. Hop gel buraya. Bunu kesin öldürmem lazım. Nereye flash attı lan? Gelsene şuna. Sen de stun at. Ben bir daha çektim. Sen de stun attın. Şunu da al, bunu da. Çok güzel. Çok keyifli ya. Bu arada bu maç galiba şey yapabiliriz arkadaşlar. Ee, Baron çıkar çıkmaz alabiliriz. De şurada Zinza'yı geldim geldim kanka geldim. Burada burada. Geldim. Çok güzel. Yani ejderi bizimkiler aldı. Hop buraya gideceğini biliyordum. İlk önce oto atak atacağım. E Q. Yani o kadar aptal bir şampiyon oynuyorum ki. <laughs> Şimdi anlamışsınızdır neden oynamanız lazım. Alın oynayın arkadaşlar. Alın oynayın. Ben normalde bu build'i yapıyordum ama şu habaseti oynamak istiyorum. Geçen aldım. Ya ne güzel tek atıyor ya habasetle. O yüzden direkt dördüncü eşya alacağım bakalım.
Ultimi falan da atıyorum. Ya sardı basit bayağı. Şimdi Baron çıkar çıkmaz Baron'u da alalım. Videom da gerçekten güzel oldu. Anlattığım gibi arkadaşlar. Nerf gelir. E, Zilean çıkmadan önce demiştim Zilean oyunun en güçlü çarı olacak vesaire diye. İnanmadınız bana. İşte herkes şey dedi. İşte Zilean ne? Başka şampiyon çık. Bunu kim oynar falan. Gör, biliyordum yani O P olacağını. Şimdi de söylüyorum. Nautilus'u bir oynar mısınız jungle'da? İstatistiklere bakıp da Wild Rift nerflesin sonra yani. Adamlara bak, fight atıyor. Benim fight'ta işim yok kardeşim. Benim işim burada arkadaşlar. Hop gel buraya. Ya Baron'u alamama gibi bir ihtimal söz konusu bile değil. Haberiniz olsun.
Takımından biri katledildi.
Yani <laughs> ya Riot yapma bunu ya. Yapma bunu işte, yapma. Full can aldırma bana bunu. Full can Baron aldırma aldırma. Yaptırma ya. Neden abi? Support şampiyonu tek başına full can Baron oluyor iki saniyede. Fark etmez. Gırtlak build olayım yine fark etmez yani. Char çok güçlü arkadaşlar. Şimdi burada bir şeyler yapacağız. Öncelikle ee, bir dakika. Ya hepsini bir anda kesmeyi düşünürken hiçbirini kesememenin verdiği zor zor zortlatma şeyi. Ama kesin Zhonya lazım bu arada. Şimdi arkadaşlar biraz trolledik. Acil adamları eksiltmeye oynamamız lazım. Aynen öyle. İyisin T F. Yeteri kadar vurduğumu düşünüyorum. Son vurdun aldın. Ya botta savaşa gitmektense middeki kuleyi almamız lazım da. Ah, onu yesen. Onu yesen öldün zaten. Al bakayım. Bay bay. Sen az öncenin cezasını çekiyorsun şu an. Onu sana söyleyeyim. Az öncenin cezasını çekiyorsun. Lux yüzünden ölmüştüm zaten. Gel. Bu tanktı değil mi hocam? Tanktı. Sakın ölür müyüm buna? Yok. E şu dalsana ya Leon'a. Ha attı abi. Hadi mid kulesini falan alalım arkadaşlar. Maymunlar beraber güçlü. Gelin. <laughs> Hmm. Çok iyisiniz. Ben karşı ormanı almaya gidiyorum. Sakın savaşmayın. Savaşıyorlar. Tamam, güzel kişiye ulti attım. Şunu alsanıza. Hoppa. Aman diyeyim. Sen biri gelirse direkt Tamam tamam iyiyiz. Sakin, geri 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 sakin. Bizimkiler çok fight atıyor. Normalde bak benim de fight'a girmem okey lazım da yani siz yani hani çıkıyoruz fight'a giriyorsunuz. Giriyoruz çıkıyorsunuz. Anlamadım yani. Tamam ruh değilmiş. Şurada ben de fight'a gideyim.
Biri katledildi.
Ee, Ezreal'ı kesmemiz lazım arkadaşlar.
Rakip katledildi.
İyi şuna. Allah. Yani nerede bu? Ha, Irelia. Gel buraya ya. Ne yapıyorsun benim kardeşime? Baron çıkmış bu arada. Baron'u mu alsam? Zevkine. Hala alabiliyor muyum? Üstümde dört bin para var. Alabiliyor mu? <laughs> Kardeşim öncelikle selamun aleyküm. E gel. Benim baron alışımı bozdum. Bir daha gel. Şimdi takım arkadaşlarım gelsin. Lux'ın ultisine bunu kaptırdık mı? Oğlum yardım edin lan.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Ne yapıyor bu? Ananı. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Adamı çektim diye Lux'a öleceğim sandım.
Rakip takım ejderi katletti.
Bir dakika, benim çok param varmış. Şu parayı harcayayım. Ya artık şu eşyayı alsam daha iyi bence late game için. Bir de Zhonya almak istiyorum müsaadenizle. Yani çok rahat ve çok profesyonel. Arkadaşlar dediğim gibi video genelde hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Hala buraya kadar izliyorsanız genel olarak ağız videoların daha çok ön plana çıkmasını isteriz. Wild Rift yani aslında arka planda güzel yerlere geliyor. Ee, oyunculara da bunun yansıdığına eminim. Sen ölmek için atladın. Ya zamanla bir şeyleri çözmeye çalışıyoruz. Umarım her şey daha iyi olur. Diyelim ve uzun selamun aleyküm. Bye bye. Aşağıda Irelia vardı değil mi? Yani emin değilim ama. Ay Allah elim kaydı. Irelia sen kaçamam. Kaçamazsın kardeşim. Anam. Seni yakalayacağım ya. Dur ya. Bu.
Durdurulamıyorsun.
Yani on sekiz üç. Ve yani eminim bak bir ayağım havada böyle keyfine oynuyorum yani.
Bir oldu.
Hiç tryhard bile değilim yani. Dur bakayım birine ulti atayım da şu hava setin bir hasarını görelim. Kokoreç geldim buraya. Gel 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 gel. Hoppa. Ben ölecek miyim? Doktor bey yaşayacak mıyım?
Aa, ne diyorsun sen ya? Nasıl üçte üç yaptım lan? Ya bilmiyorum ama adamların çok sinir olduğuna eminim. Gel gel. Gel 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 bak ben bu canla onu yemleyeceğim yemleyeceğim. Gel flash at bana. Hop. Da yanlış kişiye atladım. Oha oğlum iki yetenekle de mi tek atıyorum? Bir dakika bir dakika. İrelia'yı da İrelia da İrelia İrelia. Aa, nasıl Q'm tutmadı ona? Bir, bir canım var, adam benden korkuyor, bir can. Kadim mi? Aa kadim gelmiş. Ama sen iyisin.
Mükemmel.
La oğlum kadimle de bir deneyeyim dedim ya. Hasar tablosuna bakalım. Bence bir altmış bir K vurmuş muyumdur? Vurmuşumdur ya. Yani çok fight atmadım. elli K diyorum. altmış bir dedim, döndüm elli K'ya döndüm. Bakalım kaç vurmuşuz. Nasıl yani? elli beş K ikisinin arasında vurmuşum arkadaşlar. Yani çok basit. Oynaması çok kolay. Girdiğim ürünleri ve oynanışını zaten sizlere söyledim. Oyun içerisinde ürünleri tekrardan göstereyim. Videomuz bu şekildeydi. Eğer ki hoşuna gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Umarım hepimiz güzel bir ortam oluştururuz Wild Rift'te. Ve artık ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.